İstiyorum. Buradaki her yorumcu kendisine yöneltilen sorulara, yorumlara, tepkilere cevap verebilecek insanlar. Yani onlar cevap verirler vermek istedikleri konulara. Stüdyoda futbol etiketimiz Bülent. Bu etiketle sosyal medya ile ilgili bir şey söylemek ister misin?
Evet, evet. Şimdi ben müsaadenizle söz almak istiyorum. Ondan sonra yani sadece etiketle alakalı değil.
Verdim zaten.
Şimdi çok mesaj geliyor bununla alakalı. Aslında ben girecektim. Sizinle de programdan önce görüşmedik ama yorumlarda neden tek Beşiktaşlı var diye sürekli bu sorular geliyor. Yani bu soruların da önünü kesmek için şunu söylemek istiyorum. Biz tek değiliz. Milyonlarca Beşiktaşlı'nın, büyük Beşiktaş ailemizin desteğini tam kalbimizde hissediyoruz. Sağ olun, var olun, iyi ki Beşiktaşlıyız diyoruz. Şimdi dünkü programı da birkaç bir şey vardı. Onlarla da bağlamak istiyorum. Dün akşam ben yönetimin yerinde olsam Malatya maçını o sahada oynamamak için dilekçe verir, itiraz ederdim demiştim. Yanlış hatırlamıyorsam. Kerem İnan da bir Galatasaraylı olarak sahamızı değiştirin demeye ben utanırım demişti. Doğru mu? Aynen bu ifadeyi kullanmıştı. Şimdi daha 2 gün evvel Fatih Terim şu ifadeyi kullanmış. Ben yöneticilerin yerinde olsam kötü sahada oynatmam, yayıncı kuruluş kötü zeminde oynatılmaması için şart koymalı bence demiş. Ve daha bugün Galatasaray yönetimi maçlarını belli bir süreliğine Olimpiyat Atatürk Stadı'nda oynamak için dilekçe verdi. Şimdi Kerem İnan'dan ben Fatih Terim ve yönetiminden özür dilemesini istiyorum. Çünkü kendisi ne dedi? Bundan utanırım demişti. O zaman Fatih Terim ve evet <laughs> yönetimin yapmış oldukları bizimle aynı paralelde olduğu için bence özür dilemesi gerekiyor.
Dur. Şimdi birinci bölümü bitirdin Bülent Uslu.
Evet. Evet.
Cevap hakkı doğdu sana Kerem İnan.
Teşekkür ediyorum. Aslında ben daha önce söz isteyecektim ama maalesef Bülent Uslu bu konularda kimseye sözü bırakmadığı için çok söz bulamıyoruz. Sağ olsun o da onun sayesinde de bize söz geliyor. Yoksa sözü alacağımız yok. Çünkü bırakmıyor. Not alın, not alın diyor. Dün akşamdan notlarını kendisi alıyor, buraya getiriyor. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Kendisi gibi sosyal medyaya da başka bir ağızla konuşmuyorum. Ben kendi ağzımla konuşuyorum. Kendi fikirlerimi söylüyorum. Kendisi başkasının fikirlerini taşıyabilir buraya. Ben Fatih Terim'in fikrini taşımıyorum. Ben bir Galatasaraylı olarak sahanın dün Oğuz Altay şöyle söyledi. Sen dedi Vodafone'da mı oynamak istiyorsun dedi. Evet dedi, Vodafone'da oynamak istiyorum.
İroni yaptığımı da ekledim.
Ben de buna utanırım dedim bunu söylemeye.
Evet.
Şimdi aslında çok iyi yerden başladık bu akşam.
Ha, oraya geldim.
Şimdi Bülent Uslu'nun bir sosyal medyası var. Çok da orada kendisi ciddi paylaşımlar yapıyor. Ben onu takip etmiyorum. O da muhtemelen beni takip etmiyordur. Fakat dün akşam Galatasaraylı taraftarlar bana bir takım görüntüler paylaştılar benimle. Bülent Uslu bunları Instagram'da paylaşmış. Bunları da ben sizinle şu an paylaşıyorum. Sizin de bakmanızı istiyorum bu paylaşımlara.
Şimdi Bülent Uslu benim üzerimdeki bir emojiyi sosyal medyasında paylaşıyor. Biri paylaşıyor, daha sonrasında kendisi paylaşıyor. Bülent Uslu'nun ne kadar karakterli ve söylediklerini sadece sosyal medya üzeri, algısı üzerine yapan bir insan olduğunu bize göstermiş oldu. Şimdi onun hakkında işte bize de kepçe operatörü vesaire gibi mesajlar geliyor ama biz bunu hiçbir platformda ne kendi sosyal mecralarımızda ne yayında konuştuk ne de bunları dile de getirdik. Şimdi yayında konuşmayıp ortamda söyleyemediği kelimeleri Bülent Uslu sosyal medyada paylaşıyor. Siz de bakabilirsiniz. Emoji derken bu emoji değil yani. Bunu da siz özellikle
Kerem ne demek istiyorsun ha?
bakabilirsiniz. Şimdi siz, ben bunu söylemek istemiyorum. Bu ekranlarda konuşulacak bir şey değil. Bu sosyal medyada Bülent Uslu'nun benim üzerimden paylaştığı bir şey. Çok çirkin bir şey. Ben bunu çok böyle masumane görmüyorum. Yani onun için de çok bunu kelime göstermek ya da söylemek istemiyorum. Siz zaten şu an bunu çok rahat görüyorsunuz. Bundan sonraki yayınlarda yani Bülent Uslu sosyal medya aracılığıyla 3-5 kişiye paylaşım yapacak vesaire prim sağlatmayacağımı bilmenizi isterim. Yani bu tarz paylaşımları.
Ben bitirdiğin zaman haber ver.
Yani şöyle söyleyeyim, bundan sonraki yayınlarda söylediği hiçbir cümlenin o resimdeki paylaştığı emoji kadar benim gözümde değeri yoktur. Bunu da bilmeni istiyorum.
Tamam.
Bundan sonraki yayınlarda sen istediğini söyleyebilirsin ama benimle alakalı bir daha sosyal medyanda başka bir yerde bu tarz hakaret verici bir paylaşımda bulunursan bunu başka türlü konuşuruz. Bu şekilde konuşmayız yani. Çok masumane değil.
Şimdi
Sizin de bakmanızı istiyorum. Hani anlattı kendisi sağdan işte utanmadan, özür dilemeden bir şeylerden bahsetti.
tamam.
Ben onun kadar şey değilim.
Tamam.
Rahat bir insan değilim. Ben bunlardan rahatsız olan bir insanım.
Şimdi benim sizden bir ricam var.
Kendisi çok rahat olabilir bu konularda. Bu konuyu da ben noktalıyorum.
Benim sizden bir ricam var.
Takdiri de size bırakıyorum.
Biz burada ekip arkadaşlarıyız. Her biriniz aidiyet hissettiğiniz kulüplerinizle birlikte onların haklarını savunuyorsunuz ya da objektif bakıyorsunuz zaman zaman. Fakat bizim burada ağzımızdan çıkan her bir cümle, her bir kelime hatta bir <clears throat> harf farklı anlamlara gidebiliyor. Ülkemiz gerçekten son derece stres altında. İnsanlarımız stres altında. Futbol kolaylıkla ayrıştırıcı olabilecek bir mecra. Bu nedenle en azından ben sizden rica ediyorum. Uygularsınız, uygulamazsınız. Birbirinize kişiselleştirmeyin. Bülent Uslu, Kerem İnan. Oğuz Altay, Ahmet Ercanlar. Lütfen kişiselleştirmeyin. Biz burada oturalım futbolumuzun sorunlarını konuşalım, tartışalım, bağıra çağıra bile konuşalım ama kavga etmeden.
Güzel söyledin.
Çünkü biz kavga etmeden tartışmayı göstermezsek kim gösterecek?
Bir tamamlama yapabilir miyim?
Ben Oğuz Bey müsaadenizle cevap vermem gerekiyor.
Orada sizde de bir hakaret var yani. Sizin de emojiniz var üzerinizde.
Ben görmedim.
Sözünüzü kesmedim.
Yok, ben attım, görebilirsiniz.
Şimdi ben bu sabah 6'da uyudum. 7'de kalktım.
100 küsür tane beni etiketleyerek hangi paylaşımdan bahsettiğini de bilmiyorum. Instagram story'de bir şeyler paylaşmışlar. Gördüğüm kadarını ben paylaştım. Ama onu direkt ben mi paylaştım yoksa bir başkasının paylaşımı, hangi paylaşımdan bahsettiğini de bilmiyorum. Ona bakacağız. Ama ben başkalarının paylaşmış olduğu şeyi hızlı hızlı paylaşmış olabilirim. Hata yaptıysak da onu telafi etmesini de biliriz. Ama onu programdan sonra bakacağız neyi paylaşmışız merak ediyorum. Şimdi devam edelim.
Bu arada Bülent, sen uzun bir konuşma yapacaksın galiba.
Yo 2-3 dakika.
Girsin saptamaya
2-3 dakika. Tabii
Ben
Bülent, sonra sözü vereceğim
tamam.
hemen gireyim.
Tamam.
sana Bülent Uslu.
Bu biraz önce saha değiştirme konusuyla dünden gelen, bugün de senin de açıklamasını yaptığın konuyla ilgili.
Evet.
Ben tabii sen Kerem'e sordun ama dolayısıyla bizim camiamızı da ilgilendirdiği için ben de o konuda bir pas atayım size.
Tamam.
Hem de konu açılmış olsun. Şimdi vermiş olduğun örnek çok doğru bir örnek olmadı. Neden biliyor musun? Galatasaray kendi sahasında oynayacağı maçları başka bir statta oynaması isteği ayrı bir şey.
Doğru.
Deplasmanda oynayacağı maçın zeminden dolayı başka bir sahaya alınması isteği çok farklı.
Ama Fatih Terim net söylemiş. Demiş ki yayıncı kuruluş kötü zeminde oynatılmaması için şart koymalı demiş.
Evet.
Dün aynısını söyledim.
Ama bu ne demek?
Aynı cümleyi söyledim.
Evet, bu ne demek biliyor musun?
Yani bu deplasman iç saha fark etmez. Bir kural getirilsin, oynatılmasın, cezalandırılsın yani.
Esasında ben şu kabul.
Takım cezalandırılsın.
Esasında ben ne beklerim?
Evet.
Esasında ben ne beklerim biliyor musun? Burada herkes futbolla iç içe izliyor ve kendince de bir bilgisi var. Ben şunu beklerim. Senden de kendimden de en azından ben böyle düşünüyorum yani.
Evet.
Türkiye'de zeminler gerçekten kötü. Marka değeri futbolda zor zamanlar yaşıyor. Eğer biz Türkiye'de futbolun daha kaliteli, daha iyi oynanmasını istiyorsak biz bunu Türkiye Futbol Federasyonu tarafından kulüpler nezdinde kulüpler kendi sahalarını düzeltmek zorundadan çıkartıp, bu bir öneridir aynı zamanda buradan Türkiye Futbol Federasyonu'na, takımların sezon başında, sezon içinde kulüple şeylerden, federasyondan hak edişleri var.
Evet. Evet.
Bu paraların içinden federasyon kulüplere ödenecek harcırahtan belli bir rakamı anlaşmış oldukları firma üzerinden saha zeminleriyle ilgili dünyanın en iyi şirketleri olabilir bunlar. Statların zeminlerin düzeltilmesi adı altında keserek kulüplere vermeyerek ama statların hepsini Premier Lig seviyesine getirebilecek şekilde bir hale getirebilir. Bu bir öneri.
Evet.
Ama burada Fatih Terim gibi veya fark etmez Sergen Yalçın da kendi takımı iyi oynayan, ayağa top yapmayı seven bir takım. Kötü zeminde oynamak istemez. Fenerbahçe de istemez. Fenerbahçe Mesut Özil'in top tekniğini kötü sahada görmek istemez. Yani söylemek istediğim bu. Onun için aslında Fatih Terim'in söylemiş olduğu, bak ben şimdi senden duydum bunu. Fatih Terim'in bence söylemiş olduğu Türkiye'deki zeminlerin artık iyi bir hale gelmesi için bir öneri anlamında söylendiğini düşünüyorum.
Evet. Hepimizin isteği o. Evet. Evet. Dün başka yere çevirdik.
İzin verin hemen burada bir bilgi paylaşayım.
Evet.
Avusturya'da adını hatırlamıyorum bir kulübün sezon sonuna kadar maçlarını kendi sahasında oynaması Avusturya Bundesliga kulübü Yönetimi tarafından iptal edildi.
Sturm Graz. Sturm Graz.
Harika.
Ne?
Harika.
Sturm Graz.
Harika. Harika işte.
Sturm Graz mı?
Yani
Hem de büyük
Tamam.
yaptırım olduktan sonra bunun bedelini ödettirdikten sonra devam
takımlarından bir tanesi yani Avusturya'nın.
Dinliyorum şimdi Bülent, çünkü Fenerbahçeliler bizi can kulağıyla dinlesinler.
eder. Evet. Aynen hemen hızlı devam ediyorum.
Önemli bilgiler var Ahmet Ercanlar'da.
Ömer Faruk Bey dün akşamı kapatmak adına dün Ali Şansalan'ın Beşiktaş Göztepe maçında Ersin'in pozisyonundan 2 saniye evvel N'Sakala yapılan faulü tespit ettiği için 5 maçtır görev alamadığını iddia etmiştim. Ömer Faruk Bey ise Covid olduğunu, hemen hazırlanamadığı için görev verilmediğini söylemişti. Ben de 40 gün mü sürüyor bu dediğimde Uğurcan Çakır'ı örnek gösterdim. O da kendisinin Trabzonspor'un sorunu olduğunu söylemişti. Doğru mu buraya kadar? Pekala Ömer Faruk Bey'e şunu soruyorum. Covid geçiren ve 14. gününde Fatih Karagümrük Galatasaray maçına çıkartılan Mustafa Öğretmenoğlu nasıl oluyor da görev alabiliyor? Demek ki görev alınabiliyormuş. Ali Şansalan'ın 5 maç görev alamamasının sebebi Covid değilmiş. Mustafa Öğretmenoğlu örneği var. Ömer Faruk Bey burada devam ve
Bülent Uslu cevap versin o zaman hemen.
Zaten Covid 40 gün sürmez yani.
verebiliyorsa versin.
Çok tempolu gidelim lütfen.
Buyur.
Şimdi bu Covid'in çıktığı, pozitif çıktığı tarih var.
Birinci günden 14. gününde.
Tamam da yani bu Beşiktaş Göztepe maçından ertesi gün pozitif çıkmadı.
14. günde maça çıkartıldı.
Yani Beşiktaş Göztepe tamam, hayır, Beşiktaş Göztepe maçından sonra bir hafta sonra pozitif oldu.
Fark etmez ki yani. Sonuçta 40 günlük bir süreçten bahsediyoruz.
Ondan sonra da adamın testi hep pozitif çıkınca beklediler.
Hep pozitif mi?
İki tane üst üste pozitif çıktı, beklediler. O sürenin dolmasını beklediler. Yani bir de bireysel olarak da antrenman yapıyor bunlar. Belli bir şeye gelmesi lazım fiziksel olarak. Yani sen bir Süper Lig maçına o hakem verdiğin zaman ya demek ki onunki de pozitife döndü.
İşte Mustafa Öğretmenoğlu örneği var. Covid çıkıyor 14. gününde Fatih Karagümrük Galatasaray maçına atandı.
Negatife döndükten sonra, hazır olduktan sonra çıktı.
Tamam.
Bir de Bülent, şimdi şöyle bir durum var. Hakemler ayda bir defa atletik testten geçiyorlar. Çok ciddi atletik testler bunlar. Bu testler fotoselli yapılıyor, elektronik bir ortamda yapılıyor. Bu pandemiden dolayı bunlarda bir takım aksaklıklar var. Bu testlerin bir tanesini geçemediğin zaman ki, yani bugün Türkiye'de ön liberolar çok koşan futbolculardır. Mesela kim diyelim ki Gustavo çok koşan bir ön libero.
Evet, evet.
Kim? Yani aklımıza gelen diyelim ki Atiba.
Atiba.
Getirsen bunları bu atletik testlere soksan, hakemlerin geçtiği atletik testler geçemezler. Hakemlerin atletik testleri çok ağır atletik testler.
Abi. Evet. Hiç durmamaları gerekiyor.
Yani o yüzden o bir sebeptir.
Evet. Tamam.
Ama bir şey daha söyleyeyim.
Peki.
Az önce bu saha ile ilgili yer açık gelmişken, işte bu saha ve zemin konusunda da Futbol Federasyonu'nun belli talimatları var. Yani siz maça 48 saat kala bir stadın yerini değiştiremezsiniz. Yani gel Malatya Beşiktaş maçı alalım Elazığ'a. Öyle bir şey olamaz.
Orada yönetimi de eleştirmiş oluyorum.
Hayır, bu olamaz.
Çünkü daha önceden bu girişimde bulunması gerekiyordu.
Yok, bu olamaz. Hayır, hayır olamaz.
Evet, evet.
Çünkü Türkiye'de şu anda hem bu hukuken mevzuat itibarı olmaz, hem de bir statta maçın değişebilmesi için o statın VAR sistemi olması lazım.
Hazırlıkların olması. Evet.
Mesela Hatay'da VAR sistemi yok. Buradan bir canlı yayın tırı gidiyor Hatay'a. Tır gidiyor.
Evet.
Onun için de hakemler orada bekliyorlar. Hatay'da stat olmadığı için.
Hatay'ın stadı da artık açılmak üzere. Hatay Sporlu futbolcular hatta bugün yeni statlarına gittiler, baktılar oraya.
Sonra mesela olimpiyat stat...
Bülent bir madde daha söyle lütfen. Ondan sonra Fenerbahçeliler ciddi bekliyorlar bizi.
Tamam. Şimdi çünkü yarın Beşiktaş'ın maçı var Malatyaspor'la. Hakem atamaları gerçekleşti. Halis Özkahya. Hemen 2 dakikada toparlıyorum ve ondan sonra sözü bırakıyorum.
Tamam.
Ankaragücü maçında Larin'in nizami golünü vermeyen, top daha havada süzülürken sırf VAR'a gitmemek için art niyetli bir şekilde yarım saniye bile beklemeden düdüğü üfleyen, Konyaspor maçında 10 kişi kartallar gibi mücadele eden ve Wellington'un çekilmesinde penaltıyı vermeyen, Beşiktaş'ın hakkını yiyen Halis Özkahya yarın Malatya maçımıza atanmış. Buna ek olarak son 4 maçta ikinci kez atandı Halis Özkahya. Çok enteresan. Halis Özkahya 24 Aralık'ta Ankaragücü maçını, 7 Şubat'ta Konya ve yarın da Malatya maçı. Yani 63 günde 3. maçımızı yönetecek. Başka hakem yokmuş gibi. Halis Özkahya'yı analiz edelim. Kariyeri boyunca 38 Beşiktaş maçı yöneten Halis Özkahya bu maçlarda Beşiktaş'a 10 kırmızı kart gösterirken rakiplerine sadece bir kırmızı kart göstermiş. Beşiktaş'a 75 sarı kart göstermiş. Beşiktaş'ın Ankaragücü maçında sadece golü iptal edilmedi. Halis Özkahya Beşiktaş futbolcuların dayak yemesine de müsaade etti. En sıkıntılı durumda bu. Sergen Yalçın'a defol diyen, sağdan atan, Atiba'yı ayağını çizgiden çekmedi deyip oyundan atıp derbi öncesi cezalı duruma düşüren Halis Özkahya'nın gözümüz üzerinde olduğunu söyleyelim. Galatasaray maçlarında Hüseyin Göçek en son 23 Kasım 2018'de görev almış. 829 gündür görev verilmiyor Galatasaray maçına. Fırat Aydınus en son 2 Kasım 2018'de görev almış. 849 gündür Galatasaray maçına görev verilmiyor. Keza Yaşar Kemal Uğurlu Haziran'dan beri görev alamıyor. Bu liste uzar gider. Galatasaray'a yanlış yapan hakeme sonsuza kadar görev verme. Beşiktaş'a yanlış yapan hakem son iki maçta penaltılarını verme. Kırmızı kartlar havada uçuşsun. Sertliğe müsaade et. 3 maç sonra yeniden görev ver.
Tamam.
Öyle görev verme. Beşiktaş'a yanlış yapan hakem son iki maçta penaltı Haziran'dan beri görev alamıyor. Bu liste uzar gider. Galatasaray'a yanlış yapan hakeme sonsuza kadar görev verme. Beşiktaş'a yanlış yapan hakem son iki maçta penaltılarını verme. Kırmızı kartlar havada uçuşsun. Sertliğe müsaade et. 3 maç sonra yeniden görev ver.
Tamam.
Öyle yağma yok yani. Bak dün biz korku imparatorluğu var derken boş konuşmadık.
Bülent, kimi istersin hakem olarak?
En azından bakın kimi mi isterim?
Kimi istersin?
Hüseyin Göçek'i mesela Galatasaray maçına niye vermiyorlar?
Bak şimdi ben sana
Efendim pardon. Bu adam bizim göz göre göre son iki maçımızda katletmiş bizi ve bu adamı 63 gün içerisinde 3. defa bizim gözümüzün içine sokarak tekrar neden veriyorsunuz? İstemezlik yok bak, istemezlik demiyoruz. Tamam ver ama neden diğer takıma hakeme sen görev verme?
şimdi
Burada bir şey var ya, gözdağı var. Evet buyur.
olabilir.
Teşekkür ederim, bu kadar.
Sen belli Beşiktaş camiası adına tabii burada savunma yapmak, haklarını korumak çok doğal bunları söylemen.
Evet. Teşekkür ederim.
Ben şimdi aslında kendi adıma, yani ben Galatasaray'ın
Sergen Yalçın uzun zamandır taraftar istiyordu. Geldi, ne yapacağı merakla bekleniyordu. Ben çok başarılı buluyorum Sergen Yalçın'ı. Yarın da Yeni Malatya Spor maçı var. Birleştirip biraz bize Beşiktaş'ı anlat.
Şimdi Sergen Yalçın geldiğinde Beşiktaş hakikaten dibe çökmüştü. 13. sıradaydı. Abdullah Avcı'dan teslim aldı Beşiktaş'ı. Daha sonra araya pandemi süreci vesaire girdi ama sezon sonuna kadar hem Galatasaray hem Fenerbahçe'yi fikstür olarak altına almasını başardı. Şampiyonlar Ligi öneleme biletini de cebimize koyduk. Biliyorsunuz işte bir takım, üstümüzdeki takım ceza aldı, Trabzonspor. Ondan dolayı Üçüncü olmamıza rağmen şampiyonlar. Yalnız bu sezona iyi başlayamadık. Yani geciken transferler, Ghezzal, <clears throat> Rozier vesaire bu tarz oyun, Aboubakar bunları, Josef dahil bunları 4.
Josef.
5. haftadan sonra takıma enjekte edebildik, monte edebildik daha doğrusu. Ve ondan sonra 4. 5. haftadan sonra takım oturmaya başlayınca geçen sezonki Sergen Yalçın'dan elde edilen verimden sonra bu sezon beklenilen verim 5. 6. haftadan sonra gelmeye başladı. Önce Başakşehir galibiyetiyle, ki çok önemli bir galibiyetti. 8 oyuncumuz işte Covid olsun, sakatlık olsun, ilk 11 kurmakta yani antrenmanı iptal etmek zorunda kalmıştı Sergen Hoca. Milli takımdaki oyuncular, içeride kalanlar Covid-19 12-13 kişi kalmış.
Sıkıntılı bir dönemi oldu zaten.
İnanılmaz. Yani Başakşehir maçında aslında şöyle bir şey var.
Biliyorum.
Anket yapıyor. Beşiktaş anket yaptığı zaman taraftar arasında %90 kaybedeceğiz şeyi vardı ortada, havası vardı. Ama Başakşehir maçına çıktık. 3-0. Peşten işte Gökhan, Başakşehir 10 kişi kaldı. Gökhan Töre hazır olmayan Adem Ljajic falan koyunca N'Koudou'yu bir anda 8 kişiye düştük. Onu hesap. Çünkü hazır değillerdi. Daha antrenmanları sakatlıktan yeni çıkmışlardı. 3-2 ile oradan kurtardık. Sonra tarihi bir Kadıköy zaferi geldi ki hakem bizi o maçta hakikaten katletti yani. İnanılmaz derecede yanlı bir yönetim sergilemişti Tugay Numanoğlu.
Yani ama Beşiktaş'ın lehine de kararları var.
Oradan da geçtik. Oradan da geçtik.
Josef atmadı mesela.
Ya Josef'i bak Ahmet Ercanlar Josef'i 95.
Daha ondan daha ötesi yok.
dakikada atmadı. Atsa ne, atmasa ne? Sen Mert Hakan Yandaş'ı
Atmadı ama.
Peki Bülent.
atması gerekiyor. Doğru.
Yani mesela Beşiktaş'ın
Doğru.
Bülent bir dakika bir şey söyleyeyim.
Doğru atması gerekiyordu.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Mert Hakan Yandaş 75. dakikada ikinci sarı kartı
ikinci golünden önce de
Bak.
görmemiş.
faul verebilirdi hakem.
Bak yine aynı yere geldi konu.
Larin'e saçma sapan.
<laughs>
Neyse hakeme girmeyelim.
Ya Bülent bir şey söyleyeceğim bak.
Devam ediyorum.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Josef'i atmadı. Atsa Josef iki maç oynamayacaktı.
Doğru.
Ondan sonra
Atmalıydı.
Evet.
dün kendisi söyledi.
Atmalı. Yanlış yaptı.
İki bak.
Eyyam yaptı.
Başka bir şey söyleyecek.
Eyyam yaptı.
Josef ama ya bir müsaade
Başka bir şey diyecek.
Evet.
ettim şey. Josef ondan sonra Beşiktaş'ın iki tane zorlu maçında forma giyemeyecekti. Sen dün diyordun ya Beşiktaş'ın rakiplerinin kırmızı kart görmelerini.
Evet.
E şimdi o zaman da aynı şey geçerli.
Aynısı oluyor.
Tamam söyleyeyim.
Yani Gaziantep Sporlu Djilobodji'nin kırmızı kart görmesinde Josef'in kırmızı kart görmesinde ne fark var?
Bakın. Ömer Faruk Bey eyyam yaptı bak. Josef'i atmadan önce Mert Hakan Yandaş'ın ikinci sarı kartını gözünün önünde veremedi. Larin'i saçma sapan bir nedenden dolayı attı. 10 kişi kaldık.
Doğru. Mert Hakan atabilirdi.
Penaltımız verilmedi. 2-0 2-0 önde. Yani en son
Eyyam yaptı.
Ama Beşiktaş'ın attığı ikinci golde de faul verebilirdi.
95. dakikada maç bitmiş. Eyyam yaptı. Yanlış yaptı.
Yanlış.
Doğru yaptı demiyoruz ki biz.
Bülent, Beşiktaş'ın attığı ikinci golde de art niyetli olsa faul verebilirdi.
Hata yaptı.
Bu arada
Ayağını kaldırmıştı. Vermedi. Demek ki yeterli bir hakem değil.
Ya Fenerbahçe'ye verdiği penaltıya bak Allah aşkına.
İki tarafı da hata yapmış.
Wellington saçma sapan bir penaltı.
ben Bülent sana bir şey
Neyse devam edeyim
Niye bence net
sormak istiyorum.
ben.
penaltıydı.
Devam edeyim.
O penaltı ama.
Bence
Bir saniye.
O
net penaltıydı.
Devam edeyim.
pozisyon penaltı ama.
Konu tam oradayken sana bir şey sormak istiyorum.
Esasında futbolda Türkiye'de pek fazla görülmeyen bir şeyi Sergen Yalçın başarmış oldu. Yani ben Sergen Yalçın'ı birebir de tanıyorum. Çok eski tanıyorum ve en az 100 taneden fazla da ortak dostumuz var. Buna rağmen söylüyorum. Mesela camialar kendilerine ait olan adamları sahiplenmeli. Bunlara evet. Ama mesela Sergen Yalçın Galatasaray'da oynadı. Fenerbahçe'de oynadı. Beşiktaş'ın zaten altyapısından yetişme. Ben semtten biliyorum. İşte Siirt Çetma'da oynadı. Trabzon'da oynadı. Ama buna rağmen mesela kendi karakteriyle çok enteresan. Hiç kimseyi rahatsız etmedi. Hiç kimseyi irite etmedi. Ve Beşiktaş taraftarı onu kendi camiasından almış. Necip gibi mesela sonuna kadar gitmiş gibi kabul ederek kabul etti.
Peki şöyle olsa ne olacaktı?
Bu
Ama o
Oğuz Bey şöyle olsa ne olacaktı?
hayır, eleştirmiyorum.
Mesela
tamam, anladım.
Sen
Beşiktaş şu an kafa kafaya değil de bir maçı eksik, onu kazanırsa lider. Şimdi diyelim ki 3-4 maç kazandı da 45 puanda olsaydı, 3-4 maç kaybetseydi koltuğu sallanır mıydı?
Sallanırdı.
onu Bülent'e sormak lazım en çok.
Sallanırdı.
Sallanır mıydı?
Yani şöyle şunu söyleyeyim. Başakşehir maçından sonra gönderilmesi gündemdeydi.
Fenerbahçe yenilseydi,
Eğer kaybetmiş olsaydı.
Fenerbahçe maçından önce de gündemdeydi.
Fenerbahçe yenilseydi, Fenerbahçe
Nasıl?
Şimdi
Fenerbahçe maçından önce de gündemdeydi.
yenilseydi
çok özür arkadaşlar içeride bir ses yükseldi, böyle bir uğultu
Evet.
ne oldu?
oldu. Sevinç uğultuları oldu.
Hayırdır inşallah.
Ne oluyor dedim ben de. İçeriden o güzel haber geldi. Bizi yine Türkiye'nin gündemine taşıdınız. Şu anda Stüdyoda Futbol etiketiyle 6. sıradayız. Tekrar söylüyorum. Stüdyoda Futbol etiketiyle yazarsanız hem ekranda yer alıyor hem de bize olan teveccühünüzü gösteriyor.